Günahlarınıza alet olacağıma ölürüm daha iyi. Ama siz merak etmeyin. Sevinciniz fazla uzun sürmeyecek.
Soruyla başlayayım ben. Sokakta görünce tepki gösteriyorlar mı?
Gösterirler. <laughs> Çok güzel gösterirler ama. Ama şey yapmıyoruz ya, aldırış etmiyoruz. Çünkü ya hangi birine var yani gidiyor işte bak falan. Çok küfür diyor.
Oo.
Küfür çok artık içlerine işlemiş yani. Yani gerçekten kötü diyor.
Yani.
Yani filmde, dizideki karakteri dışarı oturtturmuş yani. Adamlar giderken bak hele şu kötü gardiyan nokta değil mi? Bak hele bak. Yani diyorlar yani.
<laughs> Oraya bir büyük.
Evet.
Cüneyt abi bu konuda biraz daha şanslı, iyi olduğu için.
Ya benim tepkiler genelde iyiydi. Yani çünkü hani iyi karakteri oynadığım için bana öyle şeyler olmadı. Sadece tepkiler sevgi üzerineydi ama hani arkadaşlar kötü oynadı.
Sizin nasıldı abi?
Bizim küçük bir anım var bununla ilgili. Kenan Evren Bulvarı'nda eve doğru yürürken 15 yaşlarında bir delikanlı geldi. Baş gardiyan Necip sen değil misin? Benim kardeşim dedim. Seni oyarım dedi. Tepkiyi bilmiyorsun, bıçak çektim defa. Dedim bak sen çok kaptırmışsın. Biz orada rol yapıyoruz. Yok dedi, sen onu yapmayacaktın.
Aha.
Tabi haliyle her şeyin bedeli var. Yapacak bir şey yok maalesef.
Yapacak bir şey yok.
O da onun güzelliği diyelim.
İkinci sorumuza geçiyoruz. Role girmek günlük davranışlarınızı değiştiriyor mu veya etkiliyor mu? Özellikle senin abi. Senin rol biraz daha deli doluydu.
Maalesef öyle oldu. Beni değiştirmiyor. Çünkü bizde o maya var. Biraz mektebi irfandan geçtiğimiz için o deli gömleğini çıkartıyoruz haliyle setten çıktığımız zaman. Bunun gururunu zaten dışarıda yaşıyoruz. Ama yine de temkinli yaklaşıyoruz insanlara. Herhangi bir kötü algı olmasın diye. Ama onun dışında çok güzel tepkiler almıştım ben. Eksik olmasınlar, varlıkları daim olsun. Hepsi onun bedeli, öyle söyleyeyim. Yani çok uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Cüneyt abi.
Soruyu <clears throat> kısaca
Soru, role girmek günlük davranışlarınızı değiştiriyor mu veya etkiliyor mu?
değiştiriyor tabii ki çünkü ruhen, bedenen, ses ya da her şey size ait olabilir. Ne kadar size ait olsa da size bir karakter vermişler. Sizinle hiçbir alakası yok. Size ait olmayan bir karaktere bürünmeye çalışıyorsunuz. Bu da zorlanıyor. Hani benliğinden çıkıp başka bir karaktere girmek de öyle kolay değil yani.
İçerideki kötü karakteri, oyunculuğu da dışarıdakini farklı tutuyorum. Ben dışarı çıktığım zaman yani normal Faruk Çopuroğlu olarak devam ediyorum hayatım. Çünkü o orada kalıyor. Dışarıdaki hayatımda fazla bir şey yansıtmıyorum ya. Dışarıya herhangi bir şey yansıtmıyorum yani.
Biz mesela Cüneyt abiyle video çektiğimiz zaman diyorum ki 01'deki gardiyan gibi oyna, o orada öldü diyor.
Değişen bir şey yok. Yani
Yani o role kesinlikle girmiyor.
Ben onu niye söylüyorum? <clears throat> Soruyu da ekstradan açtığın için teşekkür ediyorum. Çünkü benim için oyuncu ve oyunculuk şu anlama geldiği için. Sallıyorum 01'de oynadık. Emre Gardiyan'ı nasıl bir gardiyan iyidir falandır filandır. Bir oyuncunun bir karakteri oynama şansı bir keredir. Bir daha oynama şansı yoktur. Ben orada onu oynadım, bitti. Sevildim ya da sevilmedim. İyi oynadım ya da oynamadım. Hiç önemli değil. Ama ben o karakteri bir daha Ali karakterine büründürüp Emre'yi Ali gibi oynayamam. Emre Emre'ydi, Ali Ali'ydi. Anlatabiliyor muyum? Yeni karakter, yeni hayat, yeni ışık, farklı bir yol. Yani değişkenlik göstermek zorunda.
Turgay Dağ Devren sormuş abi, yeni proje var mı?
Şu an herhangi bir şey yok ama ilerleyen günlerde tabii ki bu Covid-19 neredeyse tüm sektör, sinema sektörü, oyunculuk sektörü hep
Aynen.
Etkilendi.
durdu yani. Olursa da neden olmasın? Her zaman hazırız, oynarız.
Yani.
Güzel teklif olursa oynarız.
Sizin abi.
Bir sinema projesi, ileride bir dizi proje nasip olursa. Ama tabii şu andaki bu pandemi süreci haliyle herkesi etkiliyor. Öncelikle herkes sağlıklı olsun. Bunların gerisi gelecektir yani. Acelemiz yok onunla ilgili.
İnşallah abi. Abi Yusuf Demir sormuş. Keşke ünlü olmadan evvel şunu da yapsaydım dediğiniz ünsüz özlemeleri var mı?
Güzel bir soruymuş be.
<laughs> Evet, çok güzel sormuş, evet kesinlikle.
<laughs>
Keşke ünlü olmadan önce
Tebrik ediyorum.
Yani şunu da yapsaydım. Şu an mesela yapamadığınız ne var?
Ben
Normal insanlar gibi, ünsüz olanlar gibi diyeyim.
Bununla ilgili söylemem için ünlü biri olmam gerekiyor. Ünlüden kasıt tabii parantez içinde söylüyorum. Böyle ünlü biri olduğuma inanmıyorum şu anda en azından. Sadece işimi yapmaya çalışıyorum.
Abi o şeyden, alçak gönüllülüğünüzden kaynaklanıyor.
Eski bir yaşantıya
Bence ünlüsünüz.
ya estağfurullah şöyle söyleyeyim. Bir özlem çekmiyorum. Çünkü bunu kısıtlayan bir durumum yok.
Evet.
Yani bugün birçok işini çok iyi yapan ustalar, ünlü kelimesi biraz bana ağır geldiği için işini iyi yapan insanlar rahatlıkla yürüyebiliyorlar. Bu toplumun bir de bu kendi durumuyla alakalı bir şey. Yani bir mahalleye gidersiniz, o mahalleyi çok sakin karşılanırsınız ama bir mahalleye gidersiniz aşırı bir sevgiseli olur. Bulunduğunuz biraz yerlerle alakalı. Benim eski bir özlemim yok.
Doğru abi.
Gayet normal hayatımı sürdürebiliyorum. Çünkü o durumda olan biri değilim şu anda. Ben çok rahat binebiliyorum İstanbul'da. Değilim ya ünlü. O yüzden çok rahatım yani.
Abi Yusuf 7333 sormuş. Dizide beğendiğiniz karakterler.
hangi dizi?
01.
Hmm.
<laughs> Hangisi olacak? Şey, hanımın çiftliği olacak.
Konumuz zaten <laughs> güzel. Ha.
Dizide beğendiğiniz karakterler abi.
Cengo, Cabbar karakteri. Ondan sonra bir de Gökhan. Gökhan abi.
Aynen Gökhan.
Ben 01'e işte okeylendikten sonra bana iyi gardiyan olacağını söylediler. Kast direktörü şey demişti. Bir tane kötü gardiyanımız var, bir de iyi gardiyanımız var. Dedim kötü, dedi kötüyü verdik dedi. Bir tane arkadaşımız var. Resmini gördüm ben kast fotoğraflarında.
Hakkını da verdi abi.
Evet, beni görmüş. Bu tipsiz kim demiş ya.
Yok, o zaman bilmiyordum, tanımıyordum. Sadece hani kast olarak oyunculuk seçilenler kast tablosu var, fotoğrafı oraya koyuluyor. Kötü bilmem her şey tamam, iyi eksikti. Ona da benim fotoğrafımı koydular. Dedim ben kötü istiyorum. Yani kötü benim içimde kaldı, keşke kötüyü ben alsaydım.
Ama abi hakkıyla oynadı.
Amenna.
Yok, bununla ilgili atışmıyoruz.
Bak soru, ha, bu soru zaten Necip
Amenna. Amenna.
Bizi çatıştırmaya çalışıyorlar.
abi, Necip karakterine geliyor. Onur Volkan sormuş. İzlerken Necip karakterine sinir oluyordum. Kendisi de izlerken o karaktere sinir oluyor muydu?
Yani şöyle, malum Türkiye'deki birçok yerde devletin kendisine verilmiş olan o rütbe, o durumu kötüye kullanan çok fazla insan var. Hala hazırda hala var. Haberlerde görüyoruz.
Siz ama çok kötü kullandınız.
Ama şöyle olması gerekiyordu, öyle yaptım. Tabii izlerken Ben sadece tebessüm ediyordum. Çünkü eskilerin bir sözü var. Oyunculukta ve sanatta kişi kendi sesini ve rolünü pek beğenmez derler ki buna inanan biriyim ben.
Doğru.
Çünkü üst üste bir şey koymak zorundasınız. Tabii sevmediğim tarafları var yani çünkü kim kötü olmak ister ki?
Faruk abi olmak ister.
<laughs>
Şimdi oyunculuk daha yeni seçmeler başladı. Anneme dedim ki ya böyle böyle işte kötü gardiyan nokta karakterini verdiler. Tam karakterini verdiler. Neye ben kötü müyüm dedim.
Tamam var.
<laughs> Yani bu oyunculukta kötü karakteri oynayıp ne bileyim yani o ya, iyi böyle iyi bir karakter canlandırırsalar belki beceremem.
Abi hakkıyla oynayabiliyorsan
Ama kötüye yani kötü karakteri canlandırır kötü.
diyor, bence senden iyi de çıkardı abi.
Vallahi bilmiyorum. İlk kötüyle başladığımız için <laughs> yani ileride
Olabilir, niye olmasın?
Yani öyle tatlı bir yüzü
belki o da olabilir.
<laughs> Tatlı.
var ama öyle bir 01'den anısı var ki olurdu abi.
Mesela Emre olarak düşünebilir miyiz şu an onu?
Sen daha serte daha yakındın yüz olarak.
Olur değil mi? Değil mi yani?
Ama sen o şeyi verdin, iyiliği verdin. Yani iyi kalpliği, iyi olmayı verdin daha.
Beni
Zaten kulağını ısırdığı zaman o kötüyü gördük.
<laughs> belki de onu haber ama yok, çukuru çektim, ondan sonra kulak kopması geldi. Yani anlatmak istediğim yani değişkenlik olması gerekiyordu.
Ben şey bekledim. Ya Necip ne yaptın? Kulağını kopardın. <laughs> Yükseldin tam.
Sen hatırl.
Vermiş hali falan çok güzeldi. Aynı Necip'in nasıl ne koydun lan bunun içine çok güzel oldu. On numara. Ondan sonrasında baktım ya.
<laughs>
Yendi yendi lan gerçekten mi öldük acaba dedim ya. Ama
Abi o
Aynen.
gerçekten güzel bir sahneydi.
şey de çok iyiydi ya. O kim düşünmüşse iki yönetmen düşünmüştür.
Hangisi? Neyi?
O camı ezip yemeğin içine abi çok iyi düşünmüş ya.
He.
Ciddi diyorum.
Oktay da yiyor, Faruk abi. Lan Necip ne koydun ya? Hala da yiyor. Ulan bir bak lan. Ulan dişime bir şey takılıyor, bir bak. Anlatabiliyor muyum?
O sahneyle
Ezdi ya.
Ha bir kıtırtı olur lan. Ha, anlatabiliyor muyum?
alakalı çok enteresan bir şey yaşadım.
O kadar iyi dönmüş ki toz gibi.
Özür dilerim. O sahneyle alakalı enteresan bir şey yaşadım kendi iş alemimde. Yemeği verdik. Yani yemeği ben verdim o sahnede. Oktay, yani Faruk orada tam böyle kan kusma esnasında ben ciddi ciddi bir de kızarınca yüzü bir telaşa düştü içim aslında. Yani hakikaten bir şey mi oldu
Ulan hakikaten ölüyor mu lan bu? <laughs>
Yok ondan dolayı değil.
falan dedim o esnada.
Ama güzel oynamışlar.
Faruk rahat davranınca o korku gitti tabii ki.
Hakikaten güzel oynamış. Ha böyle gırtlağını tutuyor, bir şeyler oluyor.
Cam kırıkları yerine limon tuzu koymuşlar.
Ben hiç dikkat edilmedi ha.
İri limon tanesi koymuşlar. Limon tozu şeyi.
O da biraz hele ekşi bir şey oluyor.
Eşki yumurta da zaten yeri tamam pişirdiler o anlık da gel gelelim ikisi birleşti lan gerçekten mi?
O şey içinde belki yüzün böyle eşkisin diye.
Öksürüyorum böyle.
Ekşisin diye belki.
Ya o anı gerçekten ya bir de yaşamak öleceğim yani sonuçta ölüm
Bence o sahne başarılıydı.
Bir de şey ya
sahnesi var orada. Onu en gerçekçi nasıl yansıtabilirim?
abi kanlı ya.
Ben iyi olduğunu düşünüyorum.
Tek seferde mi çekildi abi?
Gerçekten de oyuncular kadrolarında gerçekten iki ya da üç sahne oldu.
Tek seferde mi çekildi?
En fazla şey yapmış ya.
Bir de hani bazı sahnelerde böyle kan man, çünkü onlar özel sahne olduğu için çok fazla, çünkü onu yapmadan önce bence bizde de öyleydi, bir provasını yaparlar.
Sahnelere düşmez sahnesi falan var. Evet. Yakın çekim ondan dolayı prova yapılıyor.
Hani kanı sürekli ortalığa sağa sola bulaştırmamak için bir prova yaparlar. Olabildiğince az bir çekimle kurtarmak isterler yani. Yoksa kurtaramazlar.